Arkadaşlar, dersimiz öğretim yöntem ve teknikleri. Bildiğiniz gibi öğretim yöntem ve teknikleri aslında dört ana bölümden oluşur. Bunlardan birincisi öğretim modellerini, yani kuramları, yaklaşımları incelediğimiz ilk ünitemiz. Daha sonra öğretimde stratejileri incelediğimiz ikinci ünitemiz, yöntemleri ve teknikleri incelediğimiz diğer ünitelerimiz. Şimdi her şeyden önce öğretimde genel bir yaklaşımımızın, genel bir bakış açımızın olması gerekir. Bu genel yaklaşımımız, bakış açımız modelimizdir, öğrenme modelimizdir. Seçebileceğimiz, kendimize uygun, konumuza, branşımıza, alanımıza uygun birçok öğrenme modeli vardır. Veya okullarımızda uygulanan, genel anlamda ülkemizde uygulanan bir öğretim modeli vardır. Veya e, karma öğretim modelleri vardır. Bunları devam ettirebiliriz. Kendimize uygun gelen bir öğretim modeline göre hareket edebiliriz. Yani genel bir bakış açısına, bir modele, bir yaklaşıma göre hareket ederiz. Ondan sonra bir adım içe doğru atarız, biraz daha özelleştiririz durumu. Belirli bir öğretim stratejisi kullanırız. Bu sunuş olabilir, buluş olabilir, araştırma şeklinde olabilir vesaire. Ondan sonra bir adım daha içe doğru, özele doğru geliriz. Belirli bir ya da birden çok, genelde birden çoktur, yöntem seçeriz. Yani bir yol seçeriz bunları ifade etmek için. Ee, seçmiş olduğumuz stratejiye veya genel yaklaşım modelimize uygun yollar seçeriz. Bunlar bizim yöntemlerimizdir ve daha sonra da bunların içerisinde bir alt birime daha, yani en özel olana geliriz ve tekniklerimizi seçeriz. Bu o andaki dersimizin konusuna göre de değişir, alanımıza göre de değişir, anlatmayı istediğimiz e, duruma göre de değişir vesaire. Yani kalıp belirli şeyleri kullanabiliriz ama asıl olan bunları zenginleştirmemiz, farklılıklar katabilmemiz, öğrencilerimizin derse aktif katılımını sağlarken kendimiz de bu anlamda farklı şeyleri deneyerek en iyi anlatma yollarını kendimizin adına kendi içimizde oluşturmamızdır. Elbette ki öğretimde, örgün eğitimde e, belirli ilkeler doğrultusunda hareket etmek zorundayız. Modelimiz, stratejimiz, yöntem ve tekniklerimiz neler olursa olsun veya bir başkasının ne olursa olsun hepimizin uymamız gereken bir takım genel öğretim ilkeleri vardır. Şimdi şöyle bir bunlara göz atacak olursak, başlığımızı yazıyoruz öğretim ilkeleri olarak. Tabii ki bunlardan birincisi öğrenciye göre olmak, bireye, kişiye göre olmak. Bireye görelilik, bireye göre olma durumu.
Her şeyden önce bundan birçok şey anlayabiliriz. Ee, içeriği geniş bir ilkedir. Arkadaşlar şunu anlayabiliriz mesela. Karşımızda hitap edeceğimiz sınıfa, seviyesine uygun olmak. Sınıfın işte yaş grubuna uygun olmak. Daha önceki öğrenmelerine uygun olmak. Ee, anlatacağımız konunun her şeyden önce onlara göre detaylandırılması veya daha yüzeysel geçilmesi, onların yaşına, düzeyine, geldikleri kültürel çevrelere vesaire uygun örneklerle desteklenmesi gibi. Yani bir konu anlatacağız. Evet, o konu müfredatta bellidir. Hedefler bellidir. Ama bir de bizim o konuyu öğrencilerimize öğretme tarzımız vardır. Sunuş, buluş, onları katmak, soru cevap veya buna benzer birçok farklı yöntem, teknik, strateji kullanarak bize yakın gelen öğrenme modelinin dahilinde hareket ederek konularımızı, o konularımızı öğrencilerimize en iyi şekilde aktarma yollarımız vardır. Bütün bunları yaparken her şeyden önce önemli olan öğrencilerimizin onu en iyi şekilde öğrenmeleri, almaları, algılamaları, kavramaları ve hayatlarına geçirebilmeleridir. İşte bu nedenle bireye göre olma dendiğinde ilk önce anlaşılması gereken karşımızdaki öğrenci grubuna göre hareket etmemiz gerekliliğidir. Seviyesi, yaşı, kültürel düzeyi vesaire vesaire bütün bunlar alt başlıklardır ama o öğrenci profiline göre hareket etmemiz gerektiğini unutmamalıyız. İkinci ilkemiz arkadaşlar, anlattığımız konuyu anlatırken mutlaka somuttan soyuta doğru gitmemiz gerekliliğidir. Önce konularımızı somuttan alıp, örnekleyip, yaşamsal bir takım durumlarla destekleyebiliyorsak bunları yapıp, ondan sonra yavaş yavaş adım adım soyutlamalara doğru gitmek doğru bir anlatma, öğretme tekniğidir. Çünkü öncelikli olarak somutla başlamak hem konunun basitten başlaması, yani bir diğer ilke olan basitten karmaşığa ilkesiyle de paralellik gösterir. Hem de vereceğimiz örneklerle öğrencileri derse motive edebilir. Birdenbire onların gözünü korkutmayarak dersten uzaklaştırmayız. Daha sonra adım adım onları daha soyut olana doğru, daha içeriğinin karmaşıklığına doğru taşıyarak derse de adapte etmiş oluruz. Öyleyse burada hemen bu ilkenin bize çağrıştırdığı bir diğer ilkeyi de yazmamız gerekiyor. Basitten karmaşığa veya kolaydan zora doğru gitme ilkesi. Bunu sadece ders anlatımlarımızda değil, aynı zamanda uygulayacağımız sınavlarda da e, yapabilmeliyiz. Mesela sorularımızı düzenlerken başa kolay soruları, daha sonra gittikçe gittikçe zorlaşan soruları koymamız e, doğru bir uygulama yaptığımızı gösterir. Arkadaşlar, ilkelerimizin bu şekilde sıralanması bunların ne kadar birbiriyle iç içe ve paralel gittiğini de bize gösteriyor. Dördüncü ilkemizde yine bunlarla paralellik gösteren yakından uzağa ilkesidir. Yani herhangi bir konuyu anlatacağımız zaman örneklerimizi, anlatım içeriğimizi öğrencilerimiz için yakın çevrelerinden oluşturup daha sonra gittikçe uzaklaştırmak. Bu şuna benziyor. Bir çocuğa öğretmelerimiz sırasında mesela ona önce sokağını öğretmeye, daha sonra mahallesini, daha sonra işte semtini, derken e, şehrini, ülkesini vesaire öğretmeye, yani çemberi gittikçe genişletmeye benziyor. Basit olandan başlayacağız, somut olandan başlayacağız, yakın çevreden başlayacağız. Ona yakın olanlardan başlayacağız. Sadece çevre gibi düşünmeyin. Ona yakın bitki örneklerinden, ona yakın olan hayvan örneklerinden mesela başlayacağız. Ve bütün bunları yaparken de öğrencilerimize göre hareket edeceğiz. İşte bu şekilde başlayan ve devam eden on dört tane öğretim ilkemiz var ve bunların hepsinin aktarımı size tek tek yapılacak.